Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, U F C'nin e, ikinci bölümüyle karşınızdayım. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, en son bayağı bir adam alt, alt etmiştik. Kutu açmıştık iki üç tane, bayağı yükselmiştik. Bakalım bu bölümde neler olacak. Bakalım bu seferki adamın adı neymiş? Markant. Bu arada bir şey düşündüm. Bu adamın acaba adını değiştirebilir miyiz diye bakacağım. Ee, bu ne? Fighter Showcase. Bak bunu da yeni görüyorum. Hı? Yeah. Yes. Bakalım. Quick Fight var. Friends diyeceğim de Friends'ten kimse yok. Ne? Friend, tamam. Tamam. Ha, online. O güzelmiş. Güzel, online da var. Şeylerle oynuyoruz. Başkalarıyla oynuyorsun. Tamam, anladık. Ne diyor ya? Bunu? Hah, tamam, bir tanesini seçtik. Oha! Oha! Abi güce bakar mısın? Cana bak. Ben bunu nasıl yeneceğim? Bir tane deneyeyim de eğer bunu yenemezsem diğerlerini hiç yenemem. Bakar mısın abi güce? Hadi bakalım. Bayağı güçlü yalnız. Hadi bakalım, hadi. Tamam. Oğlum. Adam vurmaya izin vermiyor. Vur vur vur. Bas bas bas, vur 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 vur. Hadi hadi. Oo, bu hareketi hatırlıyorum galiba, bunda boynunu mu ne kırıyorduk? Hadi ve hadi. Ha, buna basıyoruz. Bas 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 bas. Hadi geç kaldık ya, yeni fark ettim. Bas. Abi vuramıyorum. Adam mısın lan? Blok etti ya. Ha bu arada bu iki parmakla blok ediyorduk. Ben bunu hatırladım. Hop hadi.
Hadi. Aa, bu bloku da öğrenmem gerekiyor. Abi vuramıyorum adama ya. Ve son darbe. Hadi be. Abi vuramıyorum. Hadi. Ne oldu? Zaman bitti. Kim kazandı? Ben mi? Yok. Round one. Finish. Ne oldu? Ha. Yenildik galiba. Mı? Galiba yenildik. Oo yok, kazanmışız. Ama e, K O olmadığı için ne yazık ki. Ne diyor? Daha güçlü e, dövüşçü gerekiyormuş bunun için. Şu altta da puanlar var. Oo. Neyse. Hemen kariyer dövüşlerine devam edelim. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, kanalın altına yazdığınız yorumları şey yapmanız için e, yazdığınız yorumları yazdığınız yorumları yanıtlamak için e, ayrı bir kanal açtım. Ondan yanıtlayacağım sonra yani demeyin bu kim ya, ne diyorsun oğlum sen filan demeyin. Yani. Neyse başlayalım hadi. Hadi. Diğerinde prolaştım tabi. Dedim. Abi nasıl bloke edeceğim? Dur. Uf, kafadan bir down. Yes. Hadi. Vur. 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 Hadi son.
Hadi. Şöyle hadi. Bas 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 şuradan bas bas bas. Tamam. Neydi? Pes etti. Evet. Kazanan yine belli oldu. Adam yorulmuş. Neyse. Ve Three Stars. Neyse. Bayağı da şey varmış yani, para verdi bu sefer. Da ben bu, bu paraların ne işe yaradığını anlamış değilim henüz ya. Bir ara en başta bir harcama yaptırdı ama. Bakalım şurada. Get free coins diyor. Aa tamam, bunlardan kart alıyoruz. İyi. Hadi bakalım. Oo güzel. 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 Hı. E işte. Keşke bir dakika dur. Arda arda yapacağım birkaç tane. Bayağı bir paramız oldu. Birikti yani. on bin lira mı ne vardı? Yani. Hala on bin var yani o kadar. Şunu alabilsem alamıyorum. Yani altın çıkmıyor nedense hiç ya. Güzel. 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 Yeniden bir tane daha alalım. Aç bakayım. yirmi dört X güzel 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 güzel. Yani. İyi. Bir tane daha açıyoruz. Hadi hadi. Ya kırklık için bekliyorum ama kırk X P'lik. Çıkmıyor ya. on sekiz. Hı. Son bir tane daha aldık. Daha da yok. Şunlara birkaç tane alalım. Buna bunları verdik. Oo daha bayağı varmış. Dur. Daha da var galiba ama. Bakayım hele. Oo. Bayağı var. Şu altı X P'den düşükleri verelim. Şunu da ver abicim. Tamam. Hepsini altı level yaparız belki. Bayağı kart açtık yalnız ha. Hadi. beş çarpı bir de. Şu en baştaki beş çarpı. altmış X P veriyor. altı yüz yirmi beş olduk. Süper. Ortalama puan altı yüz yirmi beş. Süper süper süper. Şu an süper. Bayağı süper. Oo, yeni hareket açıldı. Güzel. Bakalım.
Hangisini verelim buna? Bunu bunu versek. Bunu verelim bir de. Bunu bunu verelim. Tamam. Ha, verelim verelim dedik ama bir şey kalmadı yani. Yok, bu varmış da. Ee, bakalım neyi verelim? Şuna verelim. Birkaç tane. Ver bakayım. Ver gazı. Level beş. Level birden level beşe atladı. Yuh. Aha, yeni bir şey açıldı. Aa, kalsaydı keşke buna da ya. Neyse. Hadi dövüşelim ya. Sıkalım. Abi yalnız cana filan bakar mısın? Bin diyordu. Abi bin diyordu. Neyse dur şunu yapacağım ben. Şu muydu? Bundaydı galiba anne. Ha. Abi nasıl olmuyor? Dövüş sınıfında yok diyor. Neyse. Bir tane daha bunu yapalım diyeceğim de olmuyor işte. Abi nasıl olacak? Ne diyor? Bir tane savaşı yüzde yüz yen diyor. Canla. Neyse yapamadım bir tane de hemen. Şu en baştan. Kolaya kaçacağım. Bir iki dövüş daha yapıp ondan sonra bitirelim bölümü. Oho. Bir adama bakın, bir bana bakın. İki tane koysam ölür muhtemelen ya. Harbiden diyorum yalnız ha. Geç. Bunu da geç. Ver gazı. Abi yüzde yüz bitiremiyorum. Neden yüzde yüz bitiremiyorum? Abi yüzde yüz bitiremiyorum. Öldün oğlum sen. Ha, tek koydum öldü. Ya böyle bak. elli bir nedir ya? elli bir miydi ne? Son dövüşümüzü de yapıyoruz. Ondan sonra bölümü bitiriyoruz. Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Ee, yorumlara oyunları yazabilirsiniz oynayabilmem için.
Bu arada e, önceki bölüme, birinci bölümde e, bir tane arkadaşın yorumunu gördüm. Diyor, e, as- doğru söylüyor aslında. Diyor, dedi ki, diyor ki e, yorumda dört abonem var, neden yüz like bekliyorsun falan diyor. Yani ben aslında belki başkaları izler diye şey yapmıştım ama neyse. Doğru söylüyor aslında. Bu seferlik bu bölüm için böyle yavaş yavaş yükselteceğim. on on yükselteceğim. Hani mesela şu an dört abone var. Ee, olur diye iki katına çıkartacağım her seferinde, her videoda. Daha doğrusu abone sayısına göre iki katına çıkartacağım. Şu an dört tane varsa dört abonemiz var. Ee, tamam sekiz. Bu bölüm için sekiz like bekleyeceğim. Oldu mu? Aldın mı? Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki için bir sonraki bölüm için bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.